Merhaba. Oyunun ismi Farklı Şekiller. Oyunun amacı çocukların iki boyutlu geometrik şekilleri bir araya getirerek farklı kareler elde etmesini sağlamaktır. Uyarlama önerisi, üçgen, dikdörtgen şekilleri için de benzer oyunlar oynanabilir. Ayrıca şekillerin kenar ve köşe sayıları kullanılarak toplama işlemleri yapılabilir. Oyun nasıl oynanır? Oyun küçük gruplar veya iki oyuncu ile oynanabilir. Üçgen, kare, dikdörtgen şekillerinden biri seçilir ve toplamda 10 dakika süre verilir. Örneğin öğrencilerden 10 dakika içerisinde kaç farklı kare oluşturabilecekleri sorulur. Şekilleri kullanarak buldukları farklı kareleri boş bir kağıda çizmeleri istenir. 10 dakikanın sonunda en fazla sayıda farklı kareler oluşturan oyuncu veya grup oyunu kazanır. Oyunda kullanılan araçlar: Tangram parçaları. Gördüğünüz üzere örnekler çoğaltılabilir.